Açtığımızı sanıyordum.
Canı çok az, gelin gelin köyün orada.
Dur bir tane daha.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Yunus aldı, Yunus aldı.
Yes!
Ben aldım Yunus'u.
<laughs> Görüşürüz.
Geliyorum.
Gördüm sizi, gördüm, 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 gördüm sizi.
Geliyorum.
Of.
Arkandayım.
Ben de burada yaklaşayım size doğru.
Abi ben seni bırakmam bu arada Yusuf, söyleyeyim. Abi oranın arkasına saklandığını bilmediğimi falan mı sanıyorsun?
Nasıl lan?
Oradan arkasından dolaşacağını bilmediğimi falan mı sanıyorsun?
Lan ne vuruyor bana?
Vay yardım lazım.
Of.
Vay vay gel gel.
Oo.
Vay.
Hakan, Hakan neredesin?
Aa Yusuf gel buraya. Seni çıplak keseceğim.
Bir şeyler craftlıyor, bir şeyler craftlıyor. Oğlum böyle bir anda benimki inşallah acaba.
Gördüm sizi, gördüm, gördüm sizi, gördüm, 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 ben sudayım.
<laughs> Saman alacak ha.
Oha bu kaçıncı köy ya?
Oğlum o aynı köy oğlum.
Bu aynı köy bu arada, geri döndü.
Aynı köy oğlum.
Aynı köy bu arada, aynen.
Biraz uzun ama olsun.
Goleme bak. Oo! Goleme bak, Giga Chat.
Oo, VS of Ender Pearl.
Oh my god.
O Ender Pearl'üm oldu. <laughs> Yes.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Şaka mısın?
<laughs> Şuraya bak.
Golem Giga Chat Yusuf T'ye yardım ediyor.
Oha. Şuraya bakın lan.
Oğlum ne oluyor?
Oğlum burası nasıl lan?
<laughs>
Oha.
O ne lan öyle?
Tamam.